Ve mücadele başladı. Bania. Salih. Borini döndü. Ayağından açtı topu ve kaybetti. Tekrar kazanıyor Borini. Davide Braschi. Hücuma destek verdi. Şimdi şut pozisyonu. Braschi içeride. Cezaları döndü. Vurdu kaleci Günay. İkinci hamle. Savunmada çıkarttılar. Bir vuruş daha yine Günay. Son anda Günay. Üst üste saniyeler içinde. İki önemli kurtarış Günay Güvenç'ten. Maçın ilk fırsatı bu. Gole çok yaklaştı Fatih Karagümrük. Angelo Sagal. Atan yönünü değiştirdi. Sağ kanada doğru uzun bir top gönderdi. Pas bekleyen oyuncular arasında Merkel de var. 3 oyuncu içeride. Korner. Davide Braschi. Kitsiou mücadelesiydi. Orta içeriye Ertuğrul, bir kafa topu ağlarda. Top ağlara gitti, Ertuğrul attı. Ertuğrul'un golü. 13. dakika 1-0. Deplasmanda öne geçti Gaziantep Futbol Kulübü. Yan topla golü buluyor konuk ekip. Ertuğrul Ersoy. Toşça'dan uzun bir top Figueiredo son arkasına sarktı. Kafayla Viviano yerinde değil. Kaleye doğru bir vuruş dışarıya. Viviano yerinde değildi. İkinci gol şansı. İkinci gol arayışı. Uzaktan bir vuruş Viviano. Viviano son anda. Alexandru Maxim kullandı. Ceza alanı iniyor. Bir kafa son anda Viviano tamamladı Figueiredo. Figueiredo tamamladı, 2-0 oldu. 20. dakika 2-0. Gaziantep Futbol Kulübü farkı 2'ye yükseltiyor golcüsüyle. Haftalar sonra gol sevinci yaşıyor Figueiredo. Orta geliyor. Bir kez daha Jimmy Durmaz'ın olduğu yere geldi top, Jimmy Durmaz. Yeni bir orta şansı, geriye döndü. Şimdi orta, kale alana, gol pozisyonu, gol! Top ağlara gitti, fark 1'e indi sevgili seyirciler. Ryan Bania. Savunmadan ileri çıktı, golünü attı, fark 1'e indi.
Ryan Bania'nın gol sevinci. Bu sezon ilk kez Süper Lig'de gol atıyor Ryan Bania. Köşe vuruşları, yan toplar maçın şu ana kadar kaderini belirledi. Ceza alanı içinde savunmadan gelen isimler de var. Yevtovic'i de görüyorum. Orta geldi. Kafayla dokunuş uzak bölgeye açıldı. Ceza alanı içinde Ertuğrul şu anda ayağa kalkamadı. Bir sakatlık geçiriyor. Uzak noktada da Figueiredo. İki isim yerde Gaziantep ekibinde. Nikolas. Ortaya doğru açıldı Ozdoev. Ozdoev'in pası. Sol kanata pas bekliyor Kouassi. Borini. Kouassi'ye döndü. Kole içeride. Borini ile birlikte. Geriden Jimmy Durmaz'ın desteği. Kouassi iki rakibi karşısında. Ortaya dönüyor. Kouassi hakeme döndü. Köşe noktasını gösteriyor Mustafa Kürşat Filiz. Az önce yaşananlar ceza alanı içinde. Ertuğrul, Borini mücadelesi. Borini avantajı kaptı. Sol kanatta büyük boşluk var oraya doğru. Kouassi sevdiği toplardan biri. İyi kontrol etti. Borini hareketlendi. Borini ceza alanında. Günay çıktı. Borini Günay. Korner. Sakatlanıyor Günay. Az önce Ertuğrul'la Borini arasındaki mücadele. Günay sakatlanıyor bu pozisyondan sonra. Jimmy Durmaz. Gönderdi içeriye doğru. Kafa vuruşu uzak bölgeye doğru ve top ağlara gitti. Yakın mesafede. Bani'ye dokundu. Top ağlara gitti. 53. dakika. 2-0'dan 2-2'ye. Salih'in kafa vuruşu. Tam çizgi üzerinde Ryan Bania ve Fatih Karagümrük'ün ikinci golü. Jean Kouassi. İyi kontrol. Sokuluyor ceza alanına. Kouassi. Arda mücadelesi. Arda izin vermiyor. Kouassi faul bekliyor. Tempo yükseldi mücadelede. Abdülkadir. Alexandru Maxim. Bir kez daha Nuşek. Maxim. Maxim sokuldu içeriye, çizgiye doğru indi. Sert gönderdi. Gol pozisyonu, gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti Merkel. 65. dakika. Yeniden öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü. Süper Lig'de bu sezon ilk kez gol sevinci yaşıyor Merkel. Ozoev. Jimmy Durmaz baktı içeriye, orta yapmaktan vazgeçti. Tüm hatlarıyla savunmada yarı alanında konuk ekip. Ozoev şut pozisyonu. Ozoev vurdu Günay. Tehlike geçmedi. Ceza alanı içi. Borini gol pozisyonu, gol. 3-3 oldu Kouassi. Kouassi sahnede.
Yeniden eşitliği yakalıyor Kouassi ile Fatih Karagümrük. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda gollü bir maç. Golün öncesi sevgili seyirciler, yine VAR merkezinden gelen görüntü sizlerle paylaştık. Ozayev sağ kanatta kalmıştı. Jimmy Durmaz. Hanuşek karşısında topuk pasını verdi. Ceza alanı içi. Burak döndü içeriye. Topukla müdahale. Gol pozisyonu. Karambol anı. Şut savunmadan döndü. Borini savunmadan döndü. Davide Braschi. Tehlike devam ediyor. Borini orta arayışı. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Direkten döndü. İkinci hamle. İnanılmaz bir an. Top direkten dönüyor. Şans anı Gaziantep Futbol Kulübü için. Az önce üst direği geçemedi Fatih Karagümrük sevgili seyirciler. Davide Braschi. Şimdi Borini ceza alanında. Borini vurdu, dışarı attı. Fabio Borini. Karşılaşma tamamlandı. Gollü bir mücadele ve kazanan yok. VavaCars Fatih Karagümrük 3, Gaziantep Futbol Kulübü 3, 90 dakikanın sonucu.